Dizi keyfi başlasın.
Selam dostlarım. Mallarını kaptıran Ecmel Cihan'dan intikam almak isteyecek, bu sefer de o Cihan'ın sevkiyatını ihbar edecektir. Jandarma ile çatışmaya girmiş gibi gösterecek ve köylünün önünde gözden düşürecektir. Albora köylüsünü kışkırtacak ve ayaklandıracaktır. Fakat bu ayaklanmayı Cihan ve Alya'nın tekrar bastıracağını tahmin ediyoruz. Kaya ise ağır yaralanacak ve kısa süreli bir görme sorunu yaşayacak. Zerrin'in çocuğunun artık kendisinden olduğunu öğrenmesine ramak kalmıştır. Gelecek bölümlerde Kaya'nın artık öğrenmesini bekliyoruz ve ondan sonra yine kıyametler kopacaktır. Heyecan versiyon dolu yeni bölümlerde görüşmek üzere dostlarım, iyi seyirler.